Bu videoda demirin kızdığı, göğün titrediği ve güç sınırlarının yeniden yazıldığı bir dünyaya adım atıyoruz. Teknolojiden doğmuş iki metal, devin iki yaşayan varlığın hüküm sürdüğü bir yer. Sadece savaş değil, aynı zamanda siyaset, güvenlik ve ülkelerin geleceği de onların tarafından belirleniyor. Peki bu iki gökyüzü canavarı arasındaki fark nedir? Neden biri gökten düşen bir meteor gibi davranırken, diğeri sessiz bir gölge gibi yeryüzünde süzülür? Ve en önemlisi, neden her biri bu karmaşık küresel satrançta hayati ve vazgeçilmez bir rol oynar? Önce balistik füzeden başlayalım. Onu serbest bırakıldıktan sonra artık kimseye ihtiyaç duymayan çelikten bir dev olarak hayal edin. Yerden ezici bir güçle ayrılır, yükselir ve uzaya girer. Yolu ateşli ve parlak bir yay gibidir. Göğü yaran kızgın bir çizgi ve sonra öfkeli bir meteor gibi dik bir açıyla yeniden yeryüzüne dalar. Balistik füze fırlatıldıktan sonra bazen yüzlerce, hatta binlerce kilometre uzaya çıkar ve ardından yirmi Mach'ın üzerinde baş döndürücü bir hızla hedefin üzerine düşer. Bu füzeler hızları ve irtifaları nedeniyle neredeyse durdurulamazdır. Yeni nesil balistikler her zamankinden daha hassas hale geldi. Peki gerçek kullanım alanları nedir? Caydırıcılık ve stratejik hedeflere darbe vurmak. Askeri üsler, şehirler, komuta merkezleri ve hatta nükleer başlık taşıma kapasitesi. Dev bir çekiç gibi hem korku yaratır hem de ulusal güvenliği şekillendirir. Seyir füzesi. Kurnaz ve gizemli bir avcı. Balistik füzenin aksine çok alçaktan, bazen yerden sadece birkaç metre yükseklikte uçar. Uçuş hattı düz, uzun ve kontrol edilebilirdir. Küçük jet motoru onu ileri iter ve dijital navigasyon sistemleri, G P S ve radar rotayı yönlendirir. Seyir füzesi rotasını değiştirebilir, dağların ve doğal engellerin üzerinden geçebilir ve hedefe tam isabetle ulaşabilir. Hatta bir binanın penceresine veya bir geminin güvertesine. Seyir füzeleri hassas taktik ve stratejik operasyonlarda. Gemilere, köprülere, radarlara ve yan hasarın en az olması gereken hedeflere saldırıda kullanılır. Gizemli ve yönlendirilebilir bir hançer. Ancak gerçek muharebe alanında bu iki silah birbirini tamamlar. Balistik bir saldırı düşmanın savunma sistemini alt üst ederken aynı anda onlarca seyir füzesi başka bir açıdan hedefi uyarı vermeden yok eder. Küresel güçler tarafından her gün pratik edilen bir güç, hız ve hassasiyet satranç kombinasyonu. Bu iki devin dünyası sadece silah değildir. Küresel bir stratejik gösteridir. Bize güvenlik, güç ve teknolojinin derslerini öğretir ve her gün savaş ile caydırıcılığın sınırlarını değiştirir.